Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yalancı su böreği ile geldim. Yalancı su böreğimi nasıl yapmışım? Hemen tarifine geçelim. Öncelikle taze günlük yufkalarımı aldım. Sos kabıma bir adet yumurtamı kırdım. İçerisine bir çay kaşığı tuzumu, tuzumla yumurtamı hafifçe çırptıktan sonra hemen üzerine bir bardak sütümü ilave ediyorum. Sütümü ilave ettikten sonra hem karıştırıp hem maden suyunu azar azar ilave ediyoruz. Maden suyunu birden ilave ederseniz kasenizden taşma yapacaktır. Bunun önerisini de yapmış olayım sizlere. Bütün malzemeleri kattıktan sonra bir fincan kahve fincanıyla bir fincan sıvı yağ ilave ediyorum. Sosumuz da hazırlanmış oldu. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime hemen yufkamın bir tanesini açıyorum. Sosumuzdan üzerine birkaç kaşık gezdirdikten sonra fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürmeye devam ediyorum. Bugün sesim kısık biraz arkadaşlar. Ee, tabii malum yaz sıcaklarında soğuk içersek e, cezasını da bu şekilde ödemiş oluruz. Çok fazla konuşmak istemiyorum. Sesim gerçekten kötü. Boğazlarım acıyor. İlk yufkamızın üzerine hemen bir tanesini güzelce buruşturarak yerleştirdikten sonra tekrar sosumuzdan aynı şekilde birkaç kaşık sos ilave edip yine fırçamızla sürüyoruz. Ben toplamda altı yufka kullandım. Her yufkanın üzerine sosumuzdan birkaç kaşık gezdirip fırça yardımıyla sürüyoruz. Gerçekten yalancı su böreği dediğimiz kadar lezzetli ve güzel oluyor arkadaşlar. üç yufkamızı yerleştirdikten sonra kabımıza bakıyoruz. üç yufkamız kalmış. Ben hemen üzerine peynirimizi ilave edelim. Ben bugün üzerine ezine peyniri kullandım arkadaşlar. Yarım kalıp kullandım. Kalıbının büyüklüğünü biliyorsunuz. Yarım kalıp peynir kullandım. Çatalımla ezdikten sonra böreğimin arasına bolca döşüyorum. Ben bugün bu şekilde tercih ettim. Sizler isterseniz farklı iç harçları da kullanabilirsiniz. Ispanak olur, pırasa olur, patates olur veya kıymalı şeklinde de yapabilirsiniz. Hemen dördüncü yufkamı tepsime yerleştiriyorum. Bunu yerleştirdikten sonra yine sosundan aynı şekilde Her, her katına sürerek sosumuzdan bolca bolca sürüyoruz arkadaşlar. Hatta bu böreği akşamdan yapıp buzdolabınıza dinlendirseniz daha kabarık, daha güzel olacaktır. Bunun bilgisini de vermiş olayım. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan da bakıp yapabilirsiniz. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Hangi şehire, hangi ile ulaşıyorum? Bana yazarsanız çok mutlu olurum. Beni merak edenler varsa ben İznikliyim. Bursa'da yaşıyorum. Yeşil Bursa'mızdan bütün takipçilerime kucak dolusu selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Bütün yufkalarımızı kullandık arkadaşlar. Sonuncu yufkamı açıyorum. Gerçekten dakikalar içerisinde yapabileceğiniz harika bir börek. Dediğim gibi istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Biz bugün peynirli tercih ettiğimiz için bu şekilde yaptım. Bu arada fırınımı da yüz yetmiş dereceye açtık arkadaşlar. İçi bol soslu olduğu için içini çeke çeke pişmesi için yüz yetmiş derece pişirmenizde fayda vardır. Son yufkamızı da güzelce buruşturarak serdikten, yerleştirdikten sonra hemen tepsimizden sarkan yan kısımlarını yufkaların böreğin üzerine kapatıyorum. Yufkalarımızı kapattıktan sonra gördüğünüz gibi sosum tam geliyor, tam ölçüdür. Sosumun hepsini böreğimin üzerine boşaltıp fırça yardımıyla her yerine güzelce yine fırça yardımıyla sürdükten sonra böreğimizi dilimlere böleceğim.
Gördüğünüz gibi böreğimizi de dilimlere böldükten sonra sosumuza bir fincan yağ ilave etmiştik arkadaşlar. Yağımız azdı. Niye az koyduk? Şimdi işte bunu görüyorsunuz. Kestiğimiz her karenin üzerine küçük küçük parçalarda tereyağını kesip koyuyoruz. Bunu yaptığınız zaman böreğiniz gerçekten muhteşem ve çok lezzetli bir börek olacak. Verdiğim püf noktalardan bir tanesidir arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz akşamdan yapın. E, isterseniz daha kalın da yapabilirsiniz. Daha fazla yufka da kullanabilirsiniz. Ben böreğimi hazırladım. Hemen fırına veriyorum. Ve sizlere fırından çekimi yapıyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? O kadar güzel kabardı ki böreğimiz. Çıtır çıtır oldu. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir börek oldu. Ve gördüğünüz gibi ben böreğimi çıkardım. Hemen sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır gerçekten, içi pamuk gibi yumuşacık bir börek yapın, tavsiye ediyorum. Siz böreğimin güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedenize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Rabbim hepinize sağlıklı günler nasip etsin. Gerçekten soğuk yediğimin acısını yaşıyorum şu anda, sıkıntısını yaşıyorum. Sizler çok soğuk içmeyin lütfen. Gerçekten zor bir zaman benim için. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.